Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni video ile beraberiz. Bugün Çin'in Lynk & Co firmasının 900 modeliyle beraberiz. Çok enteresan bir araba abi. Yani yine Çin modellerine devam ediyoruz. Biliyorsunuz Zeekr'ı yapmıştık çünkü çok enteresan arabaydı. Lynk & Co 900'de bana göre Çin işi Range Rover. Hakikaten inanılmaz bir araba. Dev gibi. Özelliklerine bakacağız. Fiyat performansına bakacağız. Bugün Lynk & Co 900'ü bol bol inceleyeceğiz. Türkiye'ye de gelirlerse abi toz duman olur. O yüzden hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar Lynk & Co. Şimdi bir sürü Çin malı araba görüyoruz. Biliyorsunuz işte osu, busu falanı filanı, yani bin bir çeşit şey var ama Lynk & Co şöyle söyleyeyim abi, Geely'ye ait. Geely'de kimler var? İşte zeekr var. Ama en önemlisi Geely kimi aldı abi? Volvo'yu. İşte Volvo'yu aldığı zaman bu Zeekr'lar, bu Lynk & Co'lar acayip derecede gelişti. Mesela bu araba abi inanılmaz bak, 2 metre genişliği var. 5.2 metre eni var. Yani 5.2 metre en demek Range Rover'ın long wheelbase, yani uzun kasa versiyonuyla hemen hemen aynı boyutlarda demek abi. Bir de çok yenilikçi, çok değişik tip yapıyorlar abi. Şunu bütün Lynk & Co'larda ve Zeekr'larda görüyoruz. Zeekr da bu şeyleri kullanıyor. Bu ikili kedi gözü gibi olanlarını kullanıyor. Bunun Çin'deki versiyonlarında abi şuraya bir tane ışık barı koyuyorlar. 10.000 tane led var içinde. Her türlü mesajı yayıyorsun. İşte köpek koyuyorlar. Trafiktekilere mesaj vermek için bunu kullanıyorlar. Onun görüntülerini koyarım. Aşağı geldiğin zaman tabii arabada ne var abi? Şöyle baktığın zaman aslında giden bir tuğla gibi ama agresif gözüküyor. Burada işlevsel olmayan hava girişleri var. Burada da motoru soğutmak için bir hava girişi var. Motoru soğutmak için veya piller ısındığı zaman soğutmak için buradan havayı kullanıyor abi. Hemen üzerindeki makineye bakalım çünkü araba enteresan. Full elektrik değil. O yüzden hoşuma gidiyor. Arabanın üzerinde 2 litre turbo 250 beygirlik bir tane benzinli motor var. Onun dışında da 52 kW bir batarya var aşağıda. 2 tane de elektrik motoru var. Bazı versiyonlarında tek elektrik motoru var. Bunda çift elektrik motoru var. En yüksek versiyonu arabanın toplam gücü 750 beygir. Sırf makineyle 250 beygir. Çift elektrikli motorla da 750 beygir veriyor. Son sürat abi 210 km'de limitli. Yani mecbur. 0-100'de 4.6 saniye. Bak abi burada çok bir şey göremiyoruz. Full kapatmışlar ama 2 litre motor, 2 litre turbo motor orada. Devam ediyorum. Sırf elektrikli olarak da kullanabiliyorsun. Kombin de kullanabiliyorsun. Malum plug-in hybrid olarak geçiyor araba. Sırf elektrikli menzili 150 km gibi. Kombin olarak da 800 kilometre menzil var diyor. Tabi bunlar biliyorsunuz elektrik arabalardan gördük. Değişebiliyor hava şartlarına göre. Şöyle geleyim abi. Üzerinde şu turuncu kaliperler var abi. 4 pistonlu. Ondan sonra 21 inç jantlar var. Bunlar da güzel ama bunların 22 ve 23'leri de var. Range Rover'dan alınmış gibi gözüken bir aksesuar var. Burada kamera var, burada kamera var, burada kamera var. Bak abi şurada lidar var. Lidar sistemi biliyorsunuz abi. H7 tipi otonom sürüş var arabada. Yani gayet aslında kendi kendine kullanabiliyor araba. Şimdi şu kapılar güzel abi. Bakayım. Bak burada şey var. Elektrikli bir basamak. Gitme. Dur abi şöyle yapayım. Kapı açıldığı zaman elektrikli bir basamak çıkıyor. Kapılar kapandığı zaman arabayı da kilitlediğin zaman bunlar içeriye giriyor. Bak bu arada anahtarını göstereyim sana. Artık anahtarlar tabii böyle abi cebinde tutuyorsun, geziyorsun yani. Ama tatlı bir anahtar yapmışlar. Devam ediyorum abi. Arabanın çok enteresan özellikleri var. İçine geçeceğim, onlar çok enteresan. Bak burada bir şarj. Oo, ses falan veriyor bak. Bak.
Evet abi, elektrikli arabada bu işleri çok seviyorlar ya. Şöyle söyleyeyim. Sıfırdan yani %20'den %80'e 17 dakikada şarj alabiliyor. 52 kW'lık bir batarya var. Şu aşağıda onların hep görüntülerini koyuyorum. Üzerinde bu arada arabada Air var. Çift hazneli süspansiyon sistemi kullanıyor ama bu arazi şartlarına göre tek hazneli de dönebiliyor. Kapatalım abi. Gel devam ediyorum arkasına. Ha bak abi. Şimdi araba Geely Volvo dedik ya. Volvo'nun spa platformu vardır. XC90, XC60, ondan sonra S90, bütün bu arabalar bu platformunu kullanıyor. Spa platformunu. Bu da Spa Evo, yani Volvo'da geliştirilen, İsveç'te geliştirilen Spa Evo platformu olarak geçiyor. Yani araba aslında Volvo'nun geliştirdiği bir araba. İsveç'te de dizayn edilmiş. Valla tipi arkaya geldiğin zaman full bir light bar var. Bak abi bakayım şöyle. Kayar sinyaller var. Bak bak bak, görüyor musun hareketleri? Böyle bir açılış şovu yapıyor filan. Yalnız açtığın zaman arabayı hep böyle bir sesler filan. Ondan sonra gel abi bir bagaja bakalım. Bagajı çift parça. Bak önce bu üst parçayı açıyor. Ondan sonra buraya pazar torbalarını filan falan koymak için. Böyle yaptığın zaman da bagajın ikinci kısmı açılıyor. Bunun bazı modellerinde bu arada ha bu bak abi buraya demiş ki 300 kiloya kadar taşıyabiliyor. Görüyor musun? 300 kilo demek benim gibi 4 tane adam demek. Yani hiç fena değil. Aynı zamanda bu arabayı bir outdoor arabası olarak da lanse ediyorlar. Yani burada işte adam balık tutuyor filan falan yani reklamlarında. Yani arabamla hiç balık tutmaya gitmedim ama av düşünülebilir. Araba 6 kişilik bu arada. 2 tane kaptan koltuğu var. Bunlara bastığın zaman arka koltukları yatırıyorsun. Hemen hemen düz oluyor. Yaklaşık 1000 litrede bir bagaj alanına sahip oluyor. Böyleyken yani bir kabin tipi, bir büyük veya iki tane orta boy bavul sığacak şekilde oluyor. Burada da bir saklama alanı var. Ondan sonra şu güzel abi. Burada da bir priz var. Yani arabayı prize takıp işte dışarıda elektrikli aletlerinde kullanabiliyorsun. Kapatıyorum. Sana hemen şu şeyi göstereceğim abi. Arka tarafı. Şaşıracaksın. Bak şimdi koltuğu kes. Normal şartlarda iki tane kaptan koltuğu var, tamam mı? Bunlar böyle yan yan duruyor. Ama istersen bu iki koltuğu da çevirebiliyorsun. Hatta ben size anlatırken öteki de çevrilsin. Hah.
About to rotate the seat. Hold the tray table and beware of bump or pinch.
Bak şimdi diyor ki koltukları hareket ettiriyorum diyor. <laughs> Hazır ol diyor. Şu şekilde koltuklar full toplantı odasına dönebiliyor abi. Ortaya bir de bir tane masa geliyor. İstersen iş görüşmelerini falan arabada yapabiliyorsun. Bence güzel özellik bu arada. İstersen bu mesela yan dönüyor. Çocuk koltuğunu alıp buraya koyuyorsun. Bunlar güzel detaylar. Aynı zamanda da burada bacaklıklarım var. Bunlar da böyle kalkıp komple yatak olabiliyor. Bu güzel abi. Gel hemen şuraya oturmuşken sana anlatmaya devam edeyim. Ondan sonra arka koltuklarda da masajlı, ısıtmalı, soğutmalı koltuklar var. Yani 3. sırada da bu güzel özellik ısıtma, soğutma, masaj. 7. sırada önemli. Burada zaten ısıtma, soğutma, masaj var. Onları Arka koltukları da buradan ayarlayabiliyorsun. Bak bu şekilde öne, arkaya alabiliyorsun. Saklama alanları koymuşlar. USB-C çıkışları koymuşlar. Ondan sonra bak şu hava menfezleri. Bu arada bu Rose Gold trim bu arabada Lynk & Co'nun en üst versiyonlarında hep bu Rose Gold, yani rose altın trim kullanılıyor. Ambient lighting var burada. 36 adet hoparlörü olan bir Harman Kardon müzik sistemi var. Bak bu kafalıklarda hoparlör var. Neden? Hemen anlatıyorum. Bak abi şurada sana inşallah açabilirim. Aynen. Bak şimdi.
2 and D row seats in face-to-face positions to leave enough space for the rear display to move. Flipping down the rear display, pay attention to passenger safety.
Bak. 30 inçlik, kafana dikkat et diyor bu arada sana anlatırken arkadan.
Objects front 2 3 rows.
Aman diyor, kafana dikkat et diyor.
All it might cause inconvenience or potential safety hazard.
30 inçlik bir tane sinema ekranı çıkıyor abi. Yani bu enteresan. Burada da görüyor musun? Bak surround sound her şey var. Oradan gözüküyor herhalde.
Birazcık parlıyor abi.
Biraz parlıyor mu? 30 inçlik ekran çıkıyor. Burada televizyon seyredebiliyorsun, maç izliyorsun, sinema mod var. Bak ve bu ekran ikiye bölünüyor. Buradaki hoparlörlerden burada oturanlar izliyor. Buradaki hoparlörlerden de bu tarafta oturanlar ayrı ayrı film izleyebiliyorlar. Çok güzel özellik. Ayrıca dur abi şunu artık kapatalım. Turn off. Ondan sonra burada ne var biliyor musun?
Safety objects front might cause inconvenience.
Burada buzdolabı var. Buzdolabını bir açtım. Soğutabiliyorsun. Cooling'de de abi şunu kes. Dondurucu olarak kullanabiliyorsun. Eksi 6 dereceye kadar veya ısıtabiliyorsun. Kaç dereceye kadar ısıtabiliyor musun abi? Isıtabiliyorsun biliyor musun? Bak kaç dereceye kadar gidiyor abi? Hemen bakayım. 50 dereceye kadar da sıcak tutabiliyorsun. Yani güzel özellik. Devam ediyorum. Front sun blinds. Hop bastım. Bak. Hemen açıyorum. Tamam, bu buradan açılıyor. Koltuk ayarlarını da buradan yapıyorsun. Isıtma, soğutma, masaj. Her şeyi de buradan yapabiliyorsun abi. Şimdi yavaş yavaş kullanıma geçelim. Bir de içinde bakalım arabaya. Şimdi arkadaşlar bir 0-100 deneyeceğiz. Performans moduna aldık arabayı. Bir ona bir bakalım. Fren, gaz. Oha. Gidiyor. Gidiyor ve duruyor. Fena değil. Anam. Çatırt diye bir ses çıktı abi. Bir Insta 360 kırmış olabiliriz. Dur bakalım. Bir şeyler kırıldı. Neyse. Devam ediyorum. Dur bir dakika. O inşallah çıtır bizden gelmedi. Bu arada araba performans moduna geçince böyle bir kırmızı ışıklar falan falan yanıyor. Aşırı rahat araba. Çok kocaman bir head-up display var. Gel abi. Kocaman bir head-up display var ama ayarı bozuk. Yani şöyle eğildiğim zaman mesela görebiliyorum head-up display'i. Onun ayarını ben yapmadım. Burada da aynı 30 inç. Bir sıkayım mı be? Çok keyifliydi.
Bir de ne güzel biliyor musun? Normal içten yanmalı motorun da sesini alıyorsun ya. Yani daha bir tatlı araba. Bu arada da rahat değil mi kanka?
Bayağı rahat.
Ki performans modundayım şu anda. O ekrandan çok kötü bir sinyal sesi yok mu ya? Klik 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 klik. Neyse dur dağılmayayım. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Burada bir tane dijital ekran var. Şöyle küçük ince. Ama buradan işte ben hızımı görüyorum, saatimi görüyorum, menzilimi görüyorum, batarya kapasitemi görüyorum, sürüş modumu, her şeyimi buradan görebiliyorum. Ondan sonra buradaki 30 inç aynı bu yukarıdaki gibi aynı ekran yine ikiye bölünebiliyor. Burada yanda oturan istediğini izliyor. Ekran güzel. Bu Snapdragon 7 idi galiba. Yani iyi bir çip kullanıyor. Snapdragon diye bir çip kullanıyor. Bildiğim kadarıyla son teknoloji Çin malı çip. Direksiyonda bir Range Rover havası var. Burada Lynk & Co yazıyor. Güzel, etli bir direksiyon. Ondan sonra burada bir gözlük koyma yeri koymuş. Hoşuma gitti. Burada çift kademeli şeyler var. Kocaman bir tane ayna var. Bak güneşlikler çift kademeli. Bu da güzel. Şurada iki tane kablosuz şarj noktası var. Ondan sonra burada bir saklama alanı var ve her yer yumuşak malzeme. Yani bazı Avrupa arabalarında gördüğümüz çoğu arabada plastik malzeme kullanılıyor biliyorsunuz. Sert plastik. Bu arabada her şey yumuşak plastik. Bu benim hoşuma gitti. Abi adamlar tabii oyunlarını yükseltmek zorunda. Yani para performans Çin arabaları bunu yapmak zorunda. Çünkü Avrupa ile büyük bir savaş içindeler ki bana kalırsa Avrupa elektrikli de bu savaşı çoktan kaybetti. Yani elektrikli araba dediğin zaman Çin çok iyi arabalar yapıyorlar. Fiyatı ne burada abi? Yaklaşık 300 ila 350 bin dirhem arası değişiyor. En dolu versiyonu yani 3.7-3.8 milyon TL'ye geliyor. En dolu versiyonu ama bunun 1.5 litre tek motorlu olanları var mesela. Daha da düşüyor. Yani 40 bin dolarlara işte Türkiye'ye gelse en düşük versiyonu 120 bin dolarlara falan bence oturur. 120 bin dolar dediğinde evet çok para ama para performans baktığın zaman abi adamlar güzel mal yapıyor. Şuradaki ekrandan bahsedeyim. Bu ekran head-up display'i ayarlıyorsun. Custom, seat adjustment, koltuklar, sürüş, ışıklar, ambient lighting, digital lighting'de çok enteresan şeyler var. Bak şöyle giriyorum. O söylediğim, bak arkadaşlar burada görüyorsunuz ya, bu arabada yok ama burada bir sürü şey yansıtabiliyorsun. Bak gördün mü, kelebekler falan çıktı. Thank you diyorsun yoldan geçen. Mesela birine yol verdin. Adam oradan geçiyor. Thank you. Ondan sonra hello. Bunları da buradan ayarlayabiliyorsun. Başka neler var? Bak şey de güzel. Soft ve hızlı bak. Ve araba giderken şey yapıyor. Ve diğer mesela arka bagajı buradan açabiliyorsun. Ön kaputu buradan açamıyorsun. Kapıları açabiliyorsun. Driving assistance dediğim gibi H7 tarzı driving assistance var bu arabada, yani sürüş yardımı. Otonom sürüş var arabada. Apple CarPlay tabii ki var. Android Auto var. Var oğlu var. Valla bu arada araba aşırı rahat ya. Dikiz aynasını aynı zamanda buraya da koyabiliyorsun. Yani yukarıya bakmak zorunda değilsin. Bu çok güzel özellik. Kameralarını sana hemen göstereyim. Kayıt alabiliyor. Park ederken şey yapabiliyor. Image Ha, micro SD kart ihtiyacım var. Live'a geldin. Peki çıkmadı. Buna bastın. Buna bastığın zaman arka ekranı açabiliyorsun. Bu güzel özellik. Evet arkadaşlar, Lynk & Co 900'ü inceledik. Bir an önce bu arabaların Türkiye'ye gelmesi lazım bana sorarsanız. Gerçi abi bu işte hep lobi işi be. Avrupa lobisi sokmuyor olabilir. Bilmiyorum. Kısa zamanda bunun bu Türkiye'ye gelmesini ümit ediyorum. Bu arada arkadaşlar arabada malum Volvo mühendisliği olduğu için çarpışma testleri de çok başarılı. Yani böyle 5 yıldız falan almış. Onun da görüntüleri var, buraya koyuyorum. Arka yolcular bile çok güvende. O da enteresan bir görüntü. Klimanın düğmelerini buraya koymuş. Bu da bak ses için. Evet arkadaşlar, Lynk & Co'yu Volvo'nun veya işte Geely'nin sahibi olduğu Lynk & Co 900'ü incelemiş olduk. Araba benim hoşuma gitti. Bilmiyorum ne diyorsunuz? Yani sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Ama yani bunlar piyasaya girince ya insanların güveni 2-3 sene daha sonra daha da fazla arttığı zaman abi işimiz çok zor bu Çinlilerle. Görüşmek üzere, hoşça kalın.